Herkese yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'da hile deniyoruz arkadaşlar. Hile dağıtacağız arkadaşlar daha doğrusu. Arkadaşlar sizler de bu hileye sahip olmak istiyorsanız yapacağınız şeyler arkadaşlar, benim kanalımı takip etmek, e, yani abone olmak arkadaşlar. Ondan sonra bildirimleri falan açın, beğeni atın arkadaşlar, yorum atın. Bu kadar basit arkadaşlar. seksen abonede söz veriyorum. Telegram kurup direkt hileyi sizlere atacağım oradan. Arkadaşlar e, şu an hile test aşamasında. Eğer bana atarsa diyelim iki üç güne zaten banlanır dediğim gibi. E, arkadaşlar e, ondan sonra e, hile deneyeceğiz arkadaşlar. Yani YouTube'a ben şimdi video açacağım zaten, bu videoyu atacağım YouTube'a. E, Telegram'da dediğim gibi seksen abone direkt vereceğim hileyi. E, hilenin içinde şeyler var arkadaşlar. Sekmeme var. E, ondan sonra e, fazladan hasar var. E, şunlar falan var arkadaşlar. Bakın bu var. Bunu bile, bilenler bilir, tablet modu deniliyor. Bakın bu var. Ondan sonra hızlı koşma falan var. Hızlı yatma var. Hilemizde bunlar var arkadaşlar. E, siz de hile sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar yapacağınız tek şey kanalıma abone olmak ve sabırla beklemek arkadaşlar. E, eğer siz videoma yorum yaparsanız veya abone olursanız e, ben de şey yaparım arkadaşlar. Daha kanalımız daha çabuk büyür ve daha çabuk hileyi elde edersiniz. Hile güzel bir hile arkadaşlar. Fatih'e kasılır yani. Ee, eğer bansız arkadaşlar ben size paylaşacağım zaten. Ee, bu kadar da arkadaşlar videom. Ee, görüşürüz, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Ee, dediğim gibi hile, e, bu kadardı arkadaşlar videomuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.